Kadınlar 50 metre sırt üstü finali başladı sevgili seyirciler. 3, 4, 5 numaralı kulvarlar Sezin Eligül, Ekaterina Avramova ve İlayda Kargın çok iyi başladılar yarışmaya. Şu anda lider durumda olan isim, bu dönüşe bakalım. Sezin Eligül ilk 25'i önde döndü. 3 numaralı kulvarda Sezin Eligül mücadeleye çok çok iyi başladı. Ekaterina Avramova ile müthiş bir rekabet içinde. Sezin'in liderliği devam ediyordu. Avramova biraz daha tempo yaptı. Ekaterina Avramova kazanıyor. Sezin Eligül ikinci oluyor ve İlayda Kargın ise üçüncü oluyor sevgili seyirciler. Ekaterina Avramova son 10 metrede tempo yaptı ve saniyenin sadece %5'lik dilimi farkla Sezin Eligül'ü geride bıraktı ve Türkiye şampiyonu oldu. Sezin Eligül gümüş madalya kazanıyor. İlayda Kargın ise bronz madalya alıyor.
Aynı zamanda da yeni Türkiye rekoru diyebiliriz Katie için.
Evet, 27.13'tü. Sabah seansında kırdı bu rekoru, 27.02 ile geliştiriyor. Tabii buradan Sezin Eligül'ün de ne kadar iyi yüzdüğünü, aynı zamanda İlayda Kargın'ın da ne kadar iyi yüzdüğünü görebiliriz. Çünkü onların derecesi de sabah kırılan Türkiye rekorundan iyiydi.
Evet.
Yani çok hızlı bir final serisi seyrettik sevgili seyirciler.
Çok güzel bir yarış oldu. Sezin'in performansı özellikle çok iyiydi. Son metreye kadar Sezin önde gidiyordu. Biz yukarıdan izlediğimiz için çok daha iyi görüyoruz ama son 5 metrede bir hız kaybı oldu. İlayda da çok güzel derece yaptı diyebiliriz. Göksu Doğan aslında 50 metre ve 100 metre sırt üstünde çok kaliteli bir yüzücü. Benim de çok yakından